Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye İnovasyon Haftası İnovalig Şampiyonları Ödül Töreni'nde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yurt içi petrol üretimimizi, önümüzdeki yıl günlük yüz bin varile çıkartmayı planlıyoruz, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, toplam iki yüz kırk sekiz milyon dolar savunma sanayi ihracatı yapabiliyorken, inşallah bu sene dört milyar doları aşacağına inanıyorum. Şampiyonlar Ligi'ne yükseldik, dedi. Başkan Erdoğan, petrol ile ilgili çeşitli illerden müjdeli haberler geliyor. Yurt içi petrol üretimimizi önümüzdeki yıl günlük yüz bin varile çıkarmayı hedefliyoruz, dedi. T O G G açılışına gelmeyen Kılıçdaroğlu'na tepki gösteren Başkan Erdoğan, gel be gel, bir şeyler görürsün, bir şeyler katarsın. Hamburger burada çok ama T O G G yok, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyon ile ilgili de mesaj vererek, Avrupa'sı ve A B D'si dahil tüm dünyanın en büyük sıkıntısı olan hayat pahalılığı meselesini de adım adım çözüme kavuşturuyoruz. Düşük faiz politikamızın enflasyon üzerindeki olumlu etkilerini yakında daha çok hissedeceğiz, dedi. Her yıl farklı temada düzenlenen İnovasyon Haftası Türkiye'nin zengin birikimini ve şirketlerimizin başarılarını ortaya koyuyor. Milletimizin zorluklar karşısında pes etmeyen çelikten iradesine şahit oluyoruz. Savunma sanayinde Türkiye Şampiyonlar Ligi'ne yükseldi. yirmi yıl gibi kısa bir sürede büyük büyük bir başarı hikayesi yazdık. Savunma sanayi ihracatını bu yıl dört milyar dolara çıkaracağımıza inanıyorum. Göreve geldiğimizde altmış iki savunma projesi yürütülüyorken ayrısı son altı yedi yılda başlatılmak üzere bugün bu sayı yedi yüz elliyi geçti. Savunma projeleri bütçesini beş virgül beş milyar dolardan yetmiş beş milyarın üzerine çıkardık. Yabancılara muhtaç olan ülkeyi, NATO müttefiklerine ileri teknolojili ürünler satan bir ülke haline getirdik. İHA'ların üretim ve satışında dünyanın ilk üç dört ülkesi arasında yer alıyoruz. Tüm bunları birilerinin destekleriyle değil, gizli açık ambargo, tehditlere, baskılara rağmen başardık. yirmi yıl önce yüzde yetmiş seksen oranında dışa bağımlı olduğumuz alanda sabırla çalışarak, pes etmeyerek tabloyu tamamen tersine çevirdik. Benzer başarı örneklerinin havacılıktan, bankacılığa kadar birçok sektörde yaşandığını biliyoruz. Göreve geldiğimizde adeta iflasın eşiğinde olan T H Y yolcu sayısında rekordan rekora koşuyor. T H Y sektördeki öncü rolünü günden güne tahkim ediyor. Karadeniz'de keşfettiğimiz beş yüz kırk milyar metreküp doğal gaz ile yeni bir dönemi başlattık. Kimseden yardım almadan faaliyetlerimizi kendimiz yürütüyoruz. Hiç kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan petrol, doğal gaz arama faaliyetlerini kendimiz yürütüyoruz.
Petrol ile ilgili çeşitli illerden müjdeli haberler geliyor. Yurt içi petrol üretimimizi önümüzdeki yıl günlük yüz bin varile çıkarmayı hedefliyoruz. Türkiye'nin ilk yerli ve milli elektrikli otomobil T O G G ile milletimizin altmış yıllık hayalini gerçeğe dönüştürüyoruz. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılına bir armağan olarak T O G G'un Gemlik'teki en son teknolojiye sahip üretim üssünü hizmete açtık.